Alırsın.
Arkada buggy var.
Hadi be.
Geldiler. Abi niye olmuyor ya? Dal senin var ya. Senin var ya. Ya.
Ah be.
Abi bu herif nerede?
Ah be. Ah be. Abi sol tarafta.
Abi şurada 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 şurada.
Abi sol.
Ağacın arkası.
Aa. Aa yan.
Bak bomba atıyor bana. Atıyor burada burada. Abi bomba atsa gider ha orada.
Huhuhu!
Bayrağı kaldı.
Ver müziği, ver müziği, ver müziği.
Bayrağı kaldı.
Harikasın, harikasın.
Ver müziği.
Kardeşler onlar da.
Oh.
Onlar da kardeş abi.
Helal be.
Ben adamsın.
Çok güzel oldu be. Yayına bak yayına. Abi süper be.
Çok iyi ya.
Ellerinize sağlık. Helal be. Abi.
Helalin var abi.
Süpersiniz. Siz süpersiniz abi.
Yani.
Abi süper ya. Abi.